İstanbul muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, İyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Hazırız Elif. İnşallah yapabiliriz tabii.
Ben pek emin değilim.
Galiba ben de.
Başarmak için önce inanmalısınız. Tamam hadi. 1, 2, 3.
Ben galiba düşürüyorum Elif. Düştü hatta.
Ali, bak Mehmet düşürdü. Sen sakın düşürme.
Tamam Elif, merak etme. Ha, düştü.
Bari sen düşürme Zeynep. Bak diğer ikisi de...
Ah, benimki de düştü bile.
Kendinize gelir misiniz lütfen?
Ne yapalım ama Elif, beceremiyoruz.
Olmaz öyle şey. Çok basit. Bakın şöyle. Gürgen bile yapardı yerinizde olsa. Hadi çabuk ama. Kaldırın yerden hula hooplarınızı.
Evet çocuklar. Bilin bakalım size ne sürprizim var.
Aa, ne sürprizi? Lütfen söyleyin öğretmenim, lütfen, lütfen.
Evet arkadaşlar. Geziye gidiyoruz.
Aa, ne güzel. Nereye gidiyoruz öğretmenim?
Tarihi Çadır Köşkü'ne.
Aa, hem de tarihi. Öğretmenim, ben yanımda bir arkadaşımı getirebilir miyim?
Olur Gürgen. Ama biz az sonra yola çıkıyoruz. Servis aşağıda bekliyor.
Siz gidin öğretmenim. Ben arkadaşımı alır gelirim.
Tamam Gürgen.
Azmi ile birlikte gideyim. Baksana tarihiymiş. Beraber inceleme yaparız. <laughs>
Hadi yılmak yok. Tekrar başlıyoruz.
Peki Elif.
Evet, çok güzel gidiyor.
Olamaz, yine mi?
Kusura bakma Elif.
Patron, beni de gezmeye götürdüğün için teşekkürler.
Sen gezmeyeceksin Azmi. Ben gezerken sen notlar alacaksın.
Ne notu patron?
Nereye gidiyoruz biz Azmi?
Nereye gidiyoruz?
Daha onu bilmiyor. Tarihi çadır köşküne.
Evet.
Peki biz tarihi olan yerleri ne yaparız?
Bunu biliyorum. Tarihini ortadan kaldırırız.
Aferin. Kedi olalı bir fare tuttun. Sen şimdi çadır köşke gittiğimizde oraya rahat saldırı yapabilmemiz için gözlem yapacaksın ve düşüncelerini not edeceksin Azmi.
Tamam patron.
Ah, bak geldik galiba. Tarihi çadır köşkü şurası olmalı.
Gerçekten de çadıra benziyormuş patron.
Herhalde Azmi. Çadır köşkü ağaca mı benzeyecek? <laughs> Adı üzerinde çadıra benziyor işte. Bizimkiler gelmemiş hala.
Kimse gelmeden fotoğraf çekilelim mi patron?
İyi fikir. Hadi gel çekilelim. <laughs> Çalışma zamanı.
Hı? Peki patron.
Ben de biraz güneşleneyim. <laughs>
Patron, patron, uyan artık, çok geç oldu.
Neler oldu Azmi? Geldiler mi? Neredeler?
Kimse gelmedi patron. Sabahtan beri not alıyorum. Not alacak başka bir şey kalmadı. Gitsek mi artık?
Onlar yolu bulamadılar herhalde. <laughs> Yarın hepsiyle dalga geçeceğim. Hadi gidelim.
Bakın, biraz geliştirdiniz kendinizi. Yakında öğreneceksiniz.
Elif, artık gidelim mi? Sonra devam ederiz. Akşam ezanı da okundu. Evdekiler merak etmiştir.
Aa, çok geç olmuş gerçekten. Hiç farkında değilim.
Gidebilir miyiz peki?
Evet, gidebiliriz.
Hiç bitmeyecek sandım.
Ali, homurdanıyor musun sen?
Yok yok. Biz sadece...
Günaydın Hasan.
Günaydın.
Dün neden gelmediniz Hasan? O kadar zevkliydi ki çadır köşkü. Bak çekildiğimiz fotoğraflara.
Çok güzelmiş ama burası çadır köşkü değil ki.
Hı? Nasıl değil?
Bak çadır köşkü burası. Biz gittik zaten. Bunlar da benim fotoğraflarım.
Ah, bu da ne demek oluyor? Nasıl olur? Gösteririm ben şimdi o tarihi çadır köşküne.
Allah Allah. Ne oldu ki şimdi buna?
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Hazır mıyız? Başlayalım mı?
Hı?
Duymadınız mı? Size diyorum.
Aa, bakın Çınar bizi çağırıyor.
Aa, evet evet, Ali haklı.
Doğru. Tabletime de haber gelmiş.
Ben de anladım, merak etmeyin. Hepinizin söylemesine gerek yok. Neyse sonra devam ederiz.
Ah, bir an sürekli hula hop çevirip İstanbul'a bile yardım etmeyeceğiz sandım.
Kaytarmaya çalıştığınızı da fark ediyorum bu arada, ona göre.
Göstereceğim ben onlara. Resmen tarihi çadır köşkü yerine adamın birinin çadırını gezmişim. Bana yapılır mı bu?
Merhaba patron.
Hı?
Gördüğüm kadarıyla plan yapıyorsun. Dün çadır köşküyle ilgili aldığım notlara ihtiyacın yok mu?
Hayır Azmi. Çek onları gözümün önünden. Sinirlerim daha da bozuluyor. Çek dedim sana, çek!
Peki patron, tamam kızma. Ne yapsak suç, anlamadım ki.
Tamam, bitti işte. Yürü gidiyoruz.
Tamam patron.
Ne?
Ah, ıy.
Nerede kaldın Azmi?
Geldim patron.
Demek ki arkadaşlarının üstüne çok gidiyorsun Elif. Biraz daha sabırlı olabilirsin.
Peki Çınar.
Hem ben anlamadım ki hula hop çevirmek ne işimize yarayacak?
Ne güzel, eğlenceli işte.
Arkadaşların henüz senin kadar iyi çeviremedikleri için aynı şekilde eğlenmiyor olabilirler Elif. Ali, bence sen de peşin hükümlü olma bu kadar.
Aa, alarm ötüyor. Gürgen harekete geçmiş olmalı.
Aynen öyle Mehmet. Aldığım sinyallere göre hedefi de çadır köşkü.
Hadi hemen biz de harekete geçelim.
Tamam.
Demek çadır köşkü burasıymış patron.
Evet Azmi.
Boşu boşuna koca bir günü başka bir yerde geçirdik. Bu sefer ben bile sinirliyim patron. Alalım intikamımızı.
Merak etme sen.
Peki ne zaman harekete geçeceğiz?
Dur Azmi biraz. Hazır gelmişken biraz dinlenelim.
Geldik işte.
Demek çadır köşkü burası.
Çok güzelmiş.
Evet. Buraya iş dışında da gelelim bence.
Ne? İş dışında mı?
Neyse o zaman işimize bakalım. Zeynep, Çadır Köşkü hakkında bilgi verebilir misin bize?
Tabii Mehmet. Çadır Köşkü'nün diğer adı Sedir Köşkü. Padişah Abdülaziz Han tarafından 1865-1871 yılları arasında yaptırılmış.
Yani yaklaşık 150 sene önce.
Mimarı Sarkis Balyan'mış. Ayrıca bina beyaz ve kırmızı rengin hakim olduğu bir dış görünüme sahip.
Tamam o zaman hadi başlayalım onları aramaya.
Evet, çoktan harekete geçmiştir o Gürgen.
Çoktan harekete geçmemiz gerekmez miydi patron? Neredeyse burada olur o Mehmet ve arkadaşları.
40 yılda bir doğru konuştun Azmi. Aferin. Planımızı uygulamaya başlayalım. Oh, iyi gel vallahi. Hadi gidelim.
Burada da yoklar.
Nerede olabilirler acaba?
Ayrılmamız gerek. Zeynep sen benimle gel. Ali sen de Elif'le ters tarafa gidin.
Evet Azmi, hazır mısın?
Hazırım patron. Planımız nedir?
Çadır köşkü çadır haline getireceğiz.
O nasıl olacak peki?
İşte bununla. Muhteşem icadım Gür Çadır 5000'le.
Bunun neresi 5000 patron? Bu olsa olsa 5 olur.
Sen öyle san. <clears throat>
Aa!
Gördün mü Azmi?
Gerçekten muhteşemsin patron.
Gel benimle.
Peki şimdi ne yapacağız?
Çok basit. Şu balyozlarla binayı yıkacağız.
Bir şey icat etseydin keşke patron. Bununla zor olur.
Üşenme Azmi, üşenme.
Bu da ne arkadaşlar?
Bilmiyorum. Hemen gidip bakalım. Durun!
Yine mi siz?
Durun dedim size.
Kusura bakma, durmayacağız. <laughs>
Ne yapabiliriz arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Çadırdaki ışıklandırmayı kapatabilirsek hareket etmelerini engelleyebiliriz.
Zeynep haklı. Bunu ben yapabilirim. Hı? Ne?
Ne yapacağız patron? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Bir şey olmaz Azmi. Bak böyle vuracaksın.
Aa, da vurdun patron.
Aa, sen de bana vurdun.
Aa, gene vurdun patron.
Aa, gerçekten beceriksizsin Azmi. Hadi kaçalım bari.
Durun bakalım. Öyle kolay değil.
Yine mi hula hoop Elif? Ne iş var onun yanında?
İzle bakalım.
Oy, oy.